Efendim selamlar güzel insanlar. Saçlara şekil verdik gördüğünüz gibi. Biraz daha uzuyor. İmaj değişikliği. İmajı her zaman taze tutmak iyidir güzel insanlar. Şimdi tabii takımda Covid durumlarını biliyoruz. Öncelikle Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Üye olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Instagram hesabım Serdar Sarıdağ. Twitter'da Serdar Sarıdağ. Takip ederseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Şimdi dün son sayfada Önder Hoca'nın Covid'e yakalandığını verdik son dakika gelişmesi olarak. Ben de dün 17-20 civarında bir tweet attım. Yani gençlerden kurulu bir kadro görürsek şaşırmam diye. Biliyoruz takım içerisinde <clears throat> pozitif durumlar ama tabii biz oraya isim yazmak istemiyoruz. İşte önce ben yazdım falan durumunu da pek sevmediğimden dolayı girmiyoruz o toplara. Fakat şöyle bir ifade kullanmak istedim. O tweet'i etiketleyerek alıntılı tweet, alıntılı retweet olayı yani. Bu durumun gençleri görebilme şansı. Fakat orada hemen tabii yanlış anlaşılıyor. Hakikaten Twitter inanılmaz böyle lağım ağızlı adamlar var. Gerçekten ağzı ya lağım onların ağzından daha iyi kokuyor. O kadar, o derece söyleyebilirim. Ben o yüzden videoya dönüyorum arkadaşlar. Twitter'ı o yüzden çok fazla aktif kullanmıyorum. Twitter'da çok daha farklı tweetler atıyorum. Instagram, şu bu video benim hayatıma. Ben onu çözdüm. Çünkü Türkçe okuma özürlüğü. Bak ben gidin bir tane böyle Nijerya'dan bir köyden bir adam getir. Bir ay içerisinde ben ona Türkçeyi anlatabilirim, öğretebilirim. Ama Türkçe doğduğundan beri Türkçe konuşan bazı adamlara ben Türkçeyi anlatamıyorum maalesef. Çok cahiller yani bu konuda. Bu insanlar ne yapacağız bilmiyorum. Sosyal medyada bir arada olabiliyoruz ama normal günlük hayatta herhalde onlarla bir arada olmamız imkansız. Yani sizlerin de olacağını pek zannetmiyorum. Demek istediğim şu arkadaşlar. Her işte bir hayır vardır. Bak her işte. Bu Allah'ın kanunudur. Mutlaka içinden bir hayır çıkartır Allah. Bir kapıyı kapatır, bin kapıyı açar Allah. Biz böyle yetiştik, böyle büyüttük, böyle öğrettiler bize ve ben de böyle söylüyorum. Şimdi tabii ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun bunu ertelemesi lazım. Eğer diyelim ki durum çok kritikse. İngiltere erteliyor. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'nda şöyle bir madde var. 5. maddenin 9. fıkrası diyelim. 9'un altına düştü mü hükmen mağlubiyet.
insan haklarına, her türlü hakka aykırı bir durum. Hukuka tamamen aykırı bir durum. Yani şu an o maddeyi hukuk okuduğu zaman hüngür hüngür ağlıyor. Ben böyle bir eziyet çekmedim diye. İngilizler erteliyor. Çünkü hak, adalet var. Şimdi bizde niye böyle? 2020'de konulmuş olan bu maddeye baktığınızda arkadaşlar, o günün Türkiye'sinde aşılanma oranı, efendim vaka sayıları, şu bu, teknolojisi, işte ilacı, Turkovac daha yok piyasada gibi gibi durumlar ile şu anki durumlar çok farklı. Bak devlet 7 güne düşürdü. 5. gün testi negatifse yürü, yola, oyna devam. Bak 5. gün. Şimdi burada devlet niye bunu yapıyor? Konjonktör değişiyor. Aşının da bir konjonktörü var. Aşının da bir ortamı var. Virüsün de bir ortamı var. Bu değişiyor. Değişkenlik gösterdikçe devletler de bu kuralları güncelliyor. Bunu Avrupa'da da yapıyor devletler, efendim diğer kıtalarda da yapıyor. Amerika'da da oluyor bu durum. Ama Türkiye Futbol Federasyonu madde duruyor orada. Ben bunu Beşiktaş için söylemiyorum. Maddeyi değiştirebilirsin. İngilizler bir çözüm buluyor, Almanlar bir çözüm buluyor ama biz bir yerde tıkanıyoruz. Peki bizde niye böyle oldu? Söyleyeyim. O 3 takım küme düşmesin denildi ya. O gün oldu. Ben dedim ki bu ülke öyle ve böyle bunu kaldırabilir. Ama çok zorlanır. Çözüm değil. Şampiyonluk yarışındaki takımların günahı ne o zaman? O zaman hepsini şampiyon ilan et. 4 tane takım potaya. Hepiniz şampiyonsunuz. Hepiniz Şampiyonlar Ligi'ne gidin o zaman. Böyle bir şey olabilir mi? O gün söyledik ve halen sıkıntıları çekiyoruz. Çünkü bu madde niye konuldu biliyor musun? Bunun sağlıkta, sıhhatte, onda bununla ilgisi yok. Bu maddenin konulma nedeni o gün, o sene inanılmaz sayılı bir takım sayısı olduğu için puan cetvelinde ya arkadaşlar biz bir maçı ertelettirsek nerede oynatacağız? Hangi ara oynatacağız? Yer yok, takvim yok, zaman yok. Ya sabah oynayacak, ikinci maçını da akşam oynayacak o zaman. Bundan dolayı o maddeyi koydular. Şimdi takım sayıları azaldı. Niye oynatmıyorsun? Niye kaldırmıyorsun maddeyi? Çünkü maç ertelenmesinden çekiniyor. İşte demek ki düşmeyi çıkmayı ellemeyeceksin arkadaşlar. Dengeleri bozmayacaksın. Bu kadar net. Türkiye coğrafyasında, Türkiye ikliminde maç ertelenmiş bir maçı oynatabilme lüksün olmalı o takvimin içerisinde.
Bir gün olabilir. Bütün, yani aynı anda bütün takım Covid oldu. Ne olacak? O takımın günahı ne? Hadi diyelim Trabzonspor son maçında kazanırsa şampiyon olacak. Kazanamazsa şampiyonluğa gidiyor. Son maçta Trabzonspor bütün takım Covid. Ne yapacaksın? Hükmen mağlup mu ilan edeceksin? Haksızlık olmuyor mu? Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? O zaman Allah göstermesin. Otobüsü kaza geçirmiş bir takım. Bir sürü oyuncusu kaybetti, sakatlandı falan. Hükmen mağlup ilan et onu da. Neredeyse aynı şeye giriyor. Olmaz. Değişmesi lazım. Bu Çaykur Rizespor Beşiktaş maçı için değil. Ben başka bir yere daha geleceğim. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşin bu tarafı tamam mı? Tamam. Şimdi işin şu tarafına bakalım. Beşiktaş oynayabilir. Ajax maçında oynamış Beşiktaş. Bu ne ki? Yani bu durum ne ki? Ajax maçında oynamış ya. Yani biz Emirhanları, Serdarları falan gördük. Ajax maçında, deplasmandaki Ajax maçında. Yani burada böyle bir Beşiktaş'ın tedirginliği, korkaklığı falan gibi bir durum yok ortada. Böyle çıkıp da vay biz eksiklerle oynadık, böyle oynadık ona rağmen falan diye hava atan da olmadı. Başkaları olsa ne hava atardı ya. Ne havalar atardı. Bu vesileyle gençleri görmek de tesellidir diyorum. Ama kafalar farklı çalışanlar anlamıyor. Bak kafalar. Şimdi Emirhan'ı seyrettik. Emirhan İlkan'ı. Ki ben Mehmet Ekşi Hoca'ya katılıyorum. Çok fazla abartmamak lazım. Kaybederiz oyuncuları. Şimdi o kadar sakatlıklar falan olmasaydı biz Emirhan'ı görebilir miydik? Daha sonra görebilirdik belki. Ya hayat böyle. Yusuf Yazıcı Mehmet Ekici olayından dolayı oynayabildi arkadaşlar. Hayat çok enteresandır. Bakın çok net ifadeler kullanıyorum. Benim demek istediğim bu. Benim demek istediğim bu. O sosyal medyada bir tane böyle mavi tıklı tanınan birine çakacağım diye kendini parçalama. Bizim derdimiz başka. Ama kanalizasyona giriyorsan burnunu kapatacaksın arkadaşlar. Duyuyorum sizin bu dediğinizi. Şimdi ben geçen videoda İlkan'dan bahsettim. Emirhan İlkan'dan. Arkası da var diye. Bakın arkadaşlar. Ersin, Serdar, Rıdvan, Efendime söyleyeyim. Emirhan. Bak. Gencecik adamlar değil mi? Aydın Hasic devre arası ikinci yarıda olma ihtimali var. Atakan Üner, Kerem Kalafat'ı çağırdılar. Ahmet'in var ki kiralama tekniğini halen anlayamıyorlar. Çok doğru bir hareket. Başka kiralık oyuncuların da var. Bilal Özcan'ın da var. Bu gençler Beşiktaş'ın gençleri arkadaşlar. Bakın bu gençler Beşiktaş'ın gençleri. Beşiktaş doğru yolda. Yeter ki sabır, sabır, sabır. Ben o yüzden o videonun başlığını öyle attım. Yani Emirhan'dan fazlası var Beşiktaş'ta. Daha transfer listesini söylemedim. Yaz dönemi için. Genç futbolculardan bahsediyorum. Hem öz kaynak düzenine hem üst yapıya. Kaleciler eğer planlama doğru giderse kale konusunda uzun yıllar sıkıntı yaşamayabilir Beşiktaş. Yani Trabzonspor'un nasıl bir yerli kaleci lüksü var, rahatlığı var. Beşiktaş da onu yaşayabilir. Efendim stoperleriydi, oydu, buydu. Şimdi Serdar'ın bir yabancı takımda ismini duydum. Gazeteler yazıyor, çiziyor. Daha erken oyuncuları havaya sokmamak lazım ama bu oyuncuların özgüveni çok yüksek. Hem Serdar'ın hem Emirhan'ın çok yüksek. Ya bu yüksek olması iyi. Bunu net söyleyeyim. Beşiktaş'ın gençlerinden çok fazla potansiyel var. Emirhan'la ilgili söylediğimde fazlası var diye bunu kastediyorum. Bu tür maçlarda göreceğiz. Hatta Covid durumunun olmadığı dönemlerde de göreceğiz. Ama bakın biz sayıyoruz ya, daha Aydın Hasic, Atakan var. Arkadaşlar onlar ikinci yarı seyredebiliriz. Bakalım iş nereye gidecek. Bu arada Rize kadrosu Oğuzhan yetişiyor büyük bir ihtimal. Efendim Necip, Serdar, Salih bunlar yetişiyor. Güven yetişiyor. Can biraz zor. Çünkü onlar Covid değil. Onlar üst solunum yolu enfeksiyonu. Yani başka türlü grip de var. Yani çevremizde yakalananlar var. Gidiyor negatif. Nesin sen? Domuz gribi diyor doktor. Onu demeye çalışıyorum. Gökhan Töre takım idmanlarına çıktı. Atakan çıktı. Böyle gelişmeler de var. Rize maçı kazasız belasız atlatıldıktan sonra diğer isimler de katılır. Önemli olan yeni isimlerin çıkmaması. Çünkü Önder Hoca Katar'daki maçtan sonra sevincinden herkese sarıldı.
Mutluluklar diliyoruz. Tabii ki sevinmek hakkı. O yüzden başka başka yeni vakalar da çıkarsa şaşırmayın. Ama Beşiktaş bu zorlu süreci de en az hasarla geçer diye düşünüyorum. Enseyi karartmıyoruz. Efendim sağlıcakla kalın.